Küp Arda Sandbox. Bana çabuk 3 tane hamburger ver. Tamam, o kadar veremeyiz. Bir tek kişiyseniz bir tane, iki kişiyseniz iki tane, iki sandalyemiz var. O yüzden maksimum iki. Çabuk bana 3 tane ver dedim. Tamam. Bekliyorum. Çok az hamburger kaldı ya. Alın lütfen beni rahat bırakın. Sağ ol. Vermeseydin seni direkt ben yiyecektim. Bu ne deli? Şimdi kasiyer içinden bunu der. Bu ne deli bir şey ya. Tamamen şişko olmuş. Bir sürü hamburger istiyor. Der. Hemen söyleyeyim. Kapatayım. Ouch, that hurts. I just jumped and yes, jumped. And I broke my leg. <laughs> But I don't care because I am very good. Ha, ha.
Parayı verin lütfen. Hayır. Verin dedim. Hayır boy. Hayır durun gitmeyin. Boy boy şapşal kasiyer. Hayır gitmeyin durun parayı verin. Bay bay hayır. Ha ha ha. Hamburgerleri, pizzaları çok seviyorum. Her yolumu kesiyorsunuz. Yolumdan çekilin. Kanka bak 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 şu melone bak. <laughs> Şişko patates, yarım kilo domates. Oy. <laughs> Yolumu benden olun dedim. Yolumdan çekilin. Hayır çekilmeyeceğiz. Şişko patates şimdi. Her zaman ben iyiyim diyemezsin şapşal şey. O göbek ne böyle? Aynı davul, aynı fark göbek, aynı davul göbek. Oy! Oy! Al, al şunları. Bunlarla aynı davul göbek gibi kendine vurursun. Ya bu ne böyle ya? Oy! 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 Sizden intikam alacağım. Ne kadar komik diye ya. Evet. Artık kaslanma vakti. Şişkoyum baksana şuna. Resmen benimle herkes dalga geçiyor. Şişko patates yarım kilo domates diyor. Artık kaslanma vakti. Onlardan intikam alacağım. Özellikle benden o öncekilerinden intikam alacağım. O öncekilerden. Ondan sonra hiç kimse bir daha bana karışamayacak.
Artık intikam vakti geldi. Şimdi ağırlık kaldırmaya başlayacağım. Hemen şöyle ağırlık. Bir, iki, üç. Bu 4, 5, 6. 100 tane ağırlık kaldırdıktan sonra. 98, 99, 100. Ah. Bunun işi bitti. Şimdi de bir tane kuklaya vurarak kendimi geliştireceğim. İşin bitti kukla kardeş. Haydi bakalım. Dövüş zamanı. Brrr, brrr, brrr. Ah? What? Haydi bakalım. Bu mega vuruş. Yeah. <laughs> Al lan şunu. Al lan. Hadi al. Hadi al. Almıyor mu ha? Almıyor mu? Ha ha ha. Gel lan şuraya haydi. <laughs> Al lan şunu, al al al. Gel lan şuraya. Az önceki makine neydi öyle ya? Gel lan şuraya.
Kaslandım. Çok kaslandım. Kaslarıma bak, şuna bak. Şu kaslara bak. Ha ha ha, benden daha kaslı kimse yok. Şimdi onların işini bitirme vakti. Bakalım ağırlıkları çok kötü kaldırıyor muyum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Çok iyi kaldırıyorum oğlum. Şimdi onların işi bitti. Şuraya bakın lan.
Oo, çok kaslısın. Merhaba. Sen ne istersen yaparız. Lütfen bizi dövme lütfen. <laughs>
Neden bahsediyorsunuz oğlum?
Çok kaslısın. Sen çok iyisin. Lütfen bize bir şey yapma.
Yapacağım. Çünkü siz beni zorbaladınız.
Biz seni zorbalamadık bile. Neyden bahsediyorsun? Kaslı Melon kardeşim.
Ben aslında Şişko Melon'um. Sizden intikam almak için kaslandım.
Ne? Şişko patates, sen buna mı dönüştün lan? Ah ah ah. Oğlum kesin kostüme. Hemen şöyle yırtayım. Kış. Lan yırtılmıyor. Gerçekten kas yapmış. Aa.
Kanka kaçmamız lazım. Kaçamazsınız. Alın lan şunu.
Aa! Hayır Pumpkin.
Al lan şunu. Alın.
Olamaz Corn. Corn'un nasıl kafasını kopardın?
Gel lan şuraya. Gel haydi bakayım. Hop, son sözlerini söyle.
Lütfen bana bir şey yapma.
Hayır. Son sözlerini söyle dedim.
Benim ailem var. Bari onu öldürme.
Tamam haydi bay. Hu hu hu. O zorbalardan intikam aldım. O zorbalardan intikam almak çok ama çok iyiydi. Hı hı hı.
Baba, battığın konum burasıydı baba. Neden yeşil alıp kaslanmışsın baba? Bu kafalar da ne böyle, bu oyuncak kafalar?
Ben senin baban maman değilim. Bak gerçek baban burada.
Babama ne yaptın seni yeşil canavar?
O kafalar hatta gerçek. Babanın arkadaşının kafası o. Sen de ölmek ister misin? Babanın son sözüydü. Benim bebeğime bir şey yapmaydı.
Şimdi seni öldüreceğim.
Babam doğruyu söylemiş. Sen bana bir şey yapamazsın bile.
Yaparım. Bay bay çocuk.
Bari ben kaçayım. Gerçekten de güçlü bu.
Onlardan intikam aldım.